Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte bir video önerdim. Arkadaşlar eee Armed Heist diye bir tane oyun var. Size tanıtımını yapıyorum. Oynarsınız, çok güzel bir oyun arkadaşlar. Eee oyunları çok güzel. Şimdi tanıtım videosuna geçiyoruz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz şu anlık. Arkadaşlar, bu kadar da tanıtımını tanıtımı ar- Ay, bir dakika, iki dakika bekleyin. Aman. Arkadaşlar, bu kadar tan- tanıtımı. E, oyun çok iyi. E, oynarsınız çok sevinirim. Hatta ben de yüklü. Çok bir iyi oyun. Karakterleri falan iyi, silahları iyi. Yani oynarsanız sevinirim. E, bu kadardı arkadaşlar. E, görüşürüz arkadaşlar.